Ne heykeli ya? Ne heykeli? Halk ölüyor, ölüyor. 1929 senesi dünya buhranı olmuş. Global depresyon diyorlar, global depresyon. Halk ölüyor. Savaştan çıkmış. Sen kalkıyorsun şapka inkılabı diye milletin bütün paralarını Vakko'ya veriyorsun. Okusanıza Vital Hakkı'nın röportajını. Atatürk'e şükürler olsun diyor. O olmasaydı şapka inkılabı olmazdı. Şapka inkılabı olmasaydı biz olmazdık diyor.
Evet.
Uzatırım bu bahsi ama bir başka zaman. Boğazım, ben rahatsızım ya boğazımdan. İzleyicilerimiz hakkını helal etsinler. Diğer sorulara geçelim. Bunlar çok işlediğimiz şeyler. Kemalizm bu ülkeden kalkacak. Bakın Özlem Hanım, bakın Özlem Hanım. Türk'ün evladı esaret kabul etmez. Ben Türk'üm. Müslümanım. Ben esaret kabul etmem. Bu topraklarda biz vardık. Bunu daha önce söylemiştim yayında Özlem Hanım bak. Biz burada 1800'de de vardık. 1881'den önce de vardık. 1700'de de vardık. Biz bu topraklardaydık. Bu topraklara giren Alparslan'dır. Ve Alparslan'ın ismi Alparslan değildir. Alp Aslan onun lakabıdır. Alplerde yani yükseklerdeki aslan demektir. Alparslan'ın ismi Muhammed'dir. Türklüğün, Türklerin Anadolu'ya 1071'de girmesini sağlayan komutanın ismi Muhammed'dir. Alparslan lakabıdır onun. Bana kimse afra tafra yapmasın. Biz yüreğimizde ateş besliyoruz. Bizim ilmimizin altı boş değil. Bizim dilimizin altı boş değil. Bize gevezeliğe gerek yok. Yakalanma. Yakalanma çıksa ne olacak? Gittim ifademi verdim. İçeri atılsam ne olacak? Bir tane bile hiçbir sözümüze cevap veremiyorsunuz. Hiçbir sorumuza cevap veremiyorsunuz. 100 seneden bu devam ediyor. Ne olacak Fatih Tezcan? Merminin tanesi BK'de 2,5 lira, piyasada 5 lira. Ne olacak bana 5 liralık mermi sıksan? Susturabilecek misin bu gençleri? Fatih Tezcan, Kadir Mısıroğlu, Anapalı Bahadıroğlu, Armağan. Var daha bizden var 100 tane her yerde her zaman. Susturabilecek misiniz bizi? Başımızda Recep Tayyip Erdoğan. Susturabilecek misiniz bizi? Muhammed Mustafa'dan Muhammed Alparslan'a kadar gelmişim. Anadolu'da çarşı pazar boydan boya geziyorum. Nasıl susturacaksın milyonları? Tayyip Erdoğan'ın 26 milyon tane oy vereni var. Allah'ı mı yeneceksiniz? Allah'ı mı yeneceksiniz siz? Muhammed Mustafa'nın nurunu mu söndüreceksiniz? Ne yapabilirsin maksimum bana? Maksimum ne yapabilirsin bana? Hiçbir şey yapamazsın. Anamdan hür doğdum, mezara da hür gireceğim. Tek vasiyetim var, beni dik gömün. Başka vasiyetim yok.
Dünya malında gözüm yok. Çocuğumdan uzak kaldım senelerce. Dünyada bakın hanımefendi Özlem Hanım, bir insanın dünyada görebileceği en büyük işkence evladıyla olandır. Bir Çin atasözü vardır. Der ki bir insanın dünyada görebileceği en büyük acı evlat acısıdır. Ben evlat acımı diri bir baba olarak yaşadım. Ben benim çocuğumu yanıma alamadım. Daha benim kızımı yanıma almam Filistin'de. Furkan ne zaman geldi eve? 8-8. Daha 9-9 hatta düzeltiyorum. 9 Eylül günü ben yanıma alabildim çocuklarımı. Eylül ayı 2019 hanımefendi. Beni kim neyle tehdit edebilir? Ben zaten acıların en büyüğünü çektim Mustafa Kemal yüzünden. Daha gerisi var, anlatmıyorum. Geçen de anlattım telefonda bir dostuma da. Ben bebeğimi kaybettim ben. Kalbe atan bebeğim öldürüldü benim. Gidip bir suç duyurusu bile veremedim. Ben hayatın içindeyim. Bu bizi seyreden hayatın içindeyiz biz. Bu boşanmalar, bu ayrılıklar, bu kadın cinayetleri, bu çocuklardan ayrı kalmalar hepsi bu ülkede oluyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisini size hatırlatırım. Bir çığır açan, yani yeni bir rejim kuran, o rejimde olan bütün günahların sebebidir. Ve hepsinden ona pay yazılır. Ben başka bir şey söylemeyeceğim. Bu konuyla alakalı burada donduracağım. Sadece dua edeceğim ben. Rabbim Müslümanları birleştirsin. Rabbim Müslümanların hepsini, sadece bizim takipçilerimiz değiller. Rabbim Müslümanların feraset ve basiretini açsın. Rabbim Müslümanların kalbine Allah'ın, Kur'an'ın ve Resul'ün imanın, sevgisini, hazzını yaşatsın. Yoksa bunlar olmadıktan sonra, Rabbim müsaade etmedikten sonra 1 milyon tane kaydedip böyle kayıtlar yapalım, videolar yapalım. Rabbim bizim önümüzü açması lazım. Bizim Rabbimizin kanunlarını yaşayacak, asr-ı saadet iklimine özenecek yere gelmemiz için bizim evvela buradaki samimiyetimizin sağlam olması lazım. Yoksa Allah için Atatürk tövbeler olsun. Kıyası küfürdür. Kıyası küfürdür. Diyorsunuz ya, Tanrılaş yüreğimde neydi? Tanrılaş gönlümde, Tanrılaş atam diye.
Evet.
Bu şirk değilse bana şirki tanımını yapın. Bu şirk değilse eğer bu müşriklik değilse bana şirki size anlatın, ben cahilim bilmiyorum diyeyim.
Çok şiir var. O dönemde yazılmış ve okullarda çok şiir var.
Biliyorum, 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 biliyorum. Zamandan tasarruf yapmak için ben girmiyorum, mukabele etmiyorum size.
Evet. Evet.
Kabe Arap'ın olsun. Aa, burası Çankaya bize yeter diyor. Tanrı yazmadı alın yazımızı, sen yazdın Atatürk diyor. Yani alın yazımızı Tanrı yazmamış. Buraya yazan her şey, Rabbimizin kadere koyduğu her şey bizim yaşayacak olduklarımızdır. Kadere Allahu Teala yazar. Bunlar için böyle şeyler yok ki. Bunlar için böyle bir mefhum yok. Bunların zaten 34'te kendi ansiklopedilerinde zaten, kendi tarih kitaplarında zaten yazıyor. Biliyorsunuz ki bir daha üstüne geçmeye gerek yok.
Evet.
Yani bu milleti 600 yıllık tarihine, Osmanlı tarihine düşman edip 98-100 yıl diyelim, toparlayalım. 100 yıl, 100 yılda hem tarihine düşman edip hem de bu şekilde yetiştirdiklerinden sonra hani bu kadar Atatürk'ün olması da çok normal yani, onu söylemek istiyorum.